Süleyman Demirel Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'nin dezavantajlı bireyler için geliştirdiği çalışmalar kapsamında Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürü Yakup Kütük, Erişilebilirlik Belgesi'ni Mimarlık Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ali Türk'e takdim etti.
Süleyman Demirel Üniversitesi Mimarlık Fakültesi'ne dezavantajlı bireyler için yaptığı çalışmalar sonucu Isparta Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü erişilebilirlik belgesini takdim etti.
Bu konu bizim için iki e, anlam taşıyor. Birincisi, evet, öğrencilerimiz eğitime ulaşabilmek için hiçbir engelle karşılaşmayacaklar, eğitime ulaşabilecekler. Diğer bir konu da buranın mimarlık fakültesi olması. Gerçekten burada yetişecek olan çocuklarımızın, öğrencilerimizin ileride yapacakları projelerde engellilerimizi ve dezavantajlı grupları düşünerek engellerimizin önündeki engelleri kaldıracak mantaliteye ulaşacaklar ve bunu burada yaşayacaklar. Bu anlamda bizim için bu çok değerli. Bunun için dekanımızı ve ekibini ben kutluyorum.
Erişilebilir e, fakülte e, çalışmaları kapsamında yapmış olduğumuz e, bütün çalışmalar değerlendirildi. İlgili e, komisyon tarafından, Isparta e, Erişebilirlik İzleme e, Komisyonu tarafından değerlendirildi ve bu belgeyi vermeye, almaya hak kazandık. E, bu çalışmalar kapsamında e, e, arkadaşlarımız gerçekten emek harcadılar. Bu süreç devam edecek. Bundan sonraki sürecimiz e, inşallah YÖK e, tarafından verilen engelsiz fakülte e, belgesi olacak.
Çalışmalarımızın sonucunu aldığımız için e, memnunuz. E, ve burası bir mimarlık fakültesi ve biz bu işin eğitimini veriyoruz. Ee, az önce müdürümüzün de söylediği gibi bu e, dolayısıyla mimarlık öğrencilerinin de bunu görmesi, hissetmesi, bu kaygıyı fark etmeleri bizim için çok önemliydi.
Süreçte binamızın erişilebilir olması bizim için çok kıymetliydi. Bu çalışmanın e, ana fikrinden sonra iki kurum olarak çok e, emek vererek e, sonuca ulaştık.
Bizler de Mimarlık Fakültesi'ne çalışmalarında başarılar diliyoruz.